Buradayız ya Rabbi, beytinin gölgesinde. Ruhlar sükûna ermiş, kalpler titrek, gözler yaşlı. Nur burada doğuyor, hidayet burada. Kabe duruyor karşımızda, biz ise teslimiyetle dönüyoruz etrafında. Gözümüz ona varınca, kalbimiz koşuyor ardınca. Ve işte kapındayız Allah'ım. Boynumuz bükük, ellerimiz açık, gönlümüz sana sığınmış. Ey merhameti sonsuz olan, kusurumuz çok, ümidimiz sen. Affınla ört bizi, lütfunla dinlendir kalbimizi. Bize yol göster, doğrulukla sabitle adımlarımızı. Perdeleri indir gözümüzden, nefsimizi nurunla güzelleştir. Elimizden tut ve bırakma bizi. Allah'ım günahlarımızı bağışla, azat edilmiş ve kabul olunmuş kullar arasına yaz. Yakın eyle sana, sevdiklerin arasına kat. Rahmetinle doldur gönlümüzü. Ey alemlerin Rabbi, duamızı kabul eyle. Amin.